Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte incir severlerin bayılacağı bir pasta olan incirli pasta yapacağız. Bunun için ilk önce üç adet yumurtamı kabımın içine alıyorum. Bunu güzel bir şekilde çırpalım ilk önce. Evet, yumurtamızı çırptık. Şimdi içine bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Bunu da güzel bir şekilde çırpacağım. Şimdi bir su bardağı unumu ve bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bunlarla da güzel bir şekilde çırpalım. Şimdi son olarak yedi adet incirimi önceden ısladım, yumuşadılar. Bunu ekliyorum ve küçük küçük dilimledim. Bunu ekliyorum ve bir su bardağı cevizimi ekliyorum. Son olarak bunlarla da çırpıyorum. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi bunu önceden yağladığım kare borcamın içine alıyorum. Evet, harcımı güzelce döktüm ve yaydım. Şimdi bunu önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına veriyorum. Evet, kekimiz pişerken biz de kekimizi ıslatmak için bir şerbet hazırlayacağız. Bunun içine bir su bardağı suyumu ekliyorum. Yarım su bardağı şeker ve bir yemek kaşığı Nescafe üçü bir arada. Sadece kaynayana kadar şey yapacağız. Karıştırarak pişiriyorum. Evet, şerbetimiz de orada pişerken biz de kekimizin kremasını hazırlayalım. dört su bardağı sütüm var. Bunun içine yarım su bardağı şeker ekliyorum. iki yemek kaşığı unumu ekliyorum. iki yemek kaşığı nişasta unumu ekliyorum. Ve ocağımın altını yakmadan malzemeler homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Evet, homojen bir kıvama geldi. Şimdi ocağıma alıyorum. Ocağımın altını yaktım. Bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Evet, şerbetim kaynadı. Şimdi ocağımın altını kapattım. Bu kenarda soğurken biz de kremamızı yapmaya devam edelim.
Evet, kremamız da hazır. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Evet, kekimiz hazır. Şimdi birkaç yerinden kürdanla delik açıyoruz. Delik açtıktan sonra şerbetimizle her yerine eşit gelecek şekilde ıslatıyoruz. Evet, kremamı tezgaha aldım. Şimdi bunun üstüne bir paket krem şanti ekliyorum. Ve bunu mikserle güzel bir şekilde çırpıyorum. Evet, kremam hazır. Şimdi kremamı kekimin üzerine döküyorum. Evet, kremamı güzelce sürdüm. Şimdi üstüne ben cevizle süslü, süsleyeceğim. Siz istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. İsterseniz e, bir şey dökmeden sade bir şekilde de yiyebilirsiniz. Evet, pastamız hazır. dört beş saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Evlerinizden huzur, sofralarınızdan bereket eksik olmasın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.